Başla.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bu anne kitap okuyacağız. Ama biraz farklı kitap.
Bir dakika, bir dakika. Önce ne yapıyorsun sen burada Eylül? Ne yaptın böyle, cipsini aldın, işte sehpayı koydun oraya, bir şeyler, suyunu koydun, çantanı, panduflarını, kitabını, kalemliğini, ne yapıyorsun?
Burada <laughs> yastığımı da koydum.
Yastığını da koydun. Niye buradasın?
Çünkü bugün sizlerle beraber 24 saat bir arabada video çekiyorum. Ama hala kendi... Ama aslında kendi evimdeyim. Ama hava soğuk olduğu için burada okul arabamda yapıyorum. O yüzden burada yapıyorum. Hadi o zaman kitabımızı okumaya başlayalım.
Tamam. Eylül 24 saat boyunca buradan kalkmayacakmış arkadaşlar. Hadi bakalım. Başlayalım.
Hadi.
Evet, ne yapacaksın Eylül?
Böyle bir kitapmış.
Kitabı anlat ama biraz bize. Kitaptan bahset.
Tamam. Arkadaşlar şimdi böyle tavşanlar var. Bakalım tavşanlar ne olacak? Burada böyle yazılar yazıyor. Burada da ben bir...
Ne yazıyor? Hani böyle resimler. Tamam Eylül, anaokuluna gidiyorsun. Daha okuma yazmaya gitmiyorsun. Okuyup okuma yazma okuluna gitmiyorsun. Ama bize hani fotoğraflardan neler anlatmak istediğini az çok anlatır mısın?
Tamam. Şimdi burada böyle yazılar var. Şimdi
Fotoğraflardan bakarak bize kitaptan neler anlatmak istediğini, kitabın ana düşüncesini bize anlat. Hadi aç ama aynı zamanda biz içerisindeki fotoğrafları biz de görelim. Değil mi?
tamam. Arkadaşlar şimdi böyle şey var. Böyle bir tavşan var. <laughs> Bir öğretmen. Böyle çok komik öğretmen. Bu da böyle bir öğrenci.
Ne diyor ona Eylül? Öğretmen ona ne diyor?
Ne diyor arkadaşlar? Şimdi burada bakalım ne yazıyormuş.
Evet, öğretmen ne diyor Eylül öğrencisine? Bir öğretmen öğrencisine neler söyler?
Dersini yapar mısın?
Evet. Başka?
Kahvaltıya gider misin? Hani birisi gitmiyor ya. Sonra da telefona bakmak isteyenler öğretmen telefona baktırmamış yazıyor.
Başka?
Sonra dersini düzgün yapmamış. Bir de böyle bir kitap. Şimdi öbür sayfaya geçiyoruz.
Sonra herkes topla oynuyordu. Sonra tavşancık ona kıskanmıştı. Sonra da o da üzgünmüştü. Sonra da onun yerine şimdi başka bir şey geliyor aklımıza. Sonra bir sürü şey almıştı. Ama o kadar parası yokmuş. Ama yetecek kadar o kadar eşya almış. Sonra hemen çat diye düşmüş çamurdan. Sonra da şapkasıyla beraber hemen düşmüş. Sonra da ama ne olmaz köpek çıldırmış.
Aman yeter ama çok sıkıldım. Bence kitap okuma şimdi. Hadi biraz başka bir şeyler yapalım.
İyi.
Hadi aç bir muz ye. Hadi muz nasıl yenir? Hadi çabuk çabuk ye bakalım, göster bakalım arkadaşlarına. Haydi yiyelim, büyüyelim. Büyüyelim, kocaman bir kız olalım.
Ay.
Evet, hadi bakalım arkadaşlar.
Açamıyorum.
Hadi bakalım, 10'a kadar sayıyorum. 10'a kadar aç bakalım onu Eylül.
Anne açamıyorum ya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
<laughs> Ay.
10.
<laughs>
Hadi ama.
Arkadaşlar anne şunu açar mısınız uzanıyor benim için?
Hadi bakalım, açalım bakalım.
<laughs> Annemler bazen yardım. Arkadaşlar şimdi muzumu yiyeceğim. Ama çok keyifli yemeyeceğim. Anne.
Çürük yeri değil o Eylül.
Ne?
Ezilmiş biraz.
Uy.
Evet, bakalım Eylül muzunu kaç saniyede bitirecek arkadaşlar? 24 saat challenge'ımızda Eylül muzunu ne kadar sürede bitirecek? Hadi bakalım başlıyoruz. 10, 9,
Anne.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Na, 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 na. Ama olsun, yine de 24 saat challenge'ımız güzel geçiyor değil mi arkadaşlar?
Evet. Şimdi muzumu yiyorum. Birazdan cipsimi yerim. Birazdan da biraz yaslanı bir de ders çalışırım. Şimdi ve muzu yiyorum gördüğünüz gibi. Daha önce şurası ezilmiş ya.
Çürük değil.
Evet, hem muzunu ye hem de sohbet et arkadaşlarınla, değil mi?
Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki babam işte kurban kıyafetleri almıştık.
Hı hı.
Ama ayakkabılar olmadı.
Aa Eylül, arkadaşlarına bayramlıklarını göstersene.
Aa, ama anne şimdi çıkamam ya.
Doğru, 24 saat challenge'ındasın. O zaman şöyle yaparım. Ben şimdi bunu böyle koyayım. Ben gidip geleyim, tamam mı? Kitabın elbiselerini getireyim. Elbise derken bir tane elbise tabii ki arkadaşlar. Kızıma bir tane bayramlık aldım. Bu bayramlı.
Annemin kafadan ikisi de onun tacı.
Evet. Ben şimdi getirip geliyorum arkadaşlar. Siz devam edebilirsiniz. Sen konuşmaya devam et Eylül. Ben geliyorum.
Şimdi arkadaşlar çok soğuk hava. Maalesef bugün meydana gidecektik ama gidemedik ya. Hava çok soğuk. O yüzden maalesef. Ama o babamın kırmızı ona. Şimdi muzumu yiyoruz.
Konuşmaya devam et Eylül.
Ne? Ben biraz ayaklarımı uzatayım şuraya. Şimdi ben bu arada keyif yapıyorum. Sonra görüşürüz. Hadi yapalım. Arkadaşlar şimdi yemek yiyorum.
Hadi hadi hadi, quickly quickly quickly.
Hadi.
Quickly.
Ne? Anne getirsene.
Hı?
Kurban. Getiriyor anne. Çok merak etmeyin. Ama çiçekli çiçekli. Sonra beğenirsiniz. Şimdi bu ne arkadaşlar sence? Bilenler yazsın yoruma. Bye.
Ta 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 tam. Ya, ama çok tatlı. Bence bunu da buraya koyalım. Evet, 24 saatlik challenge'ında Eylül.
Anne.
Bayramlık elbisen de sana eşlik etsin, değil mi?
Tamam.
Hadi bakalım.
Bayramlık. Bunu nereye koysam?
Şuraya asabilirsin.
Şuraya mı?
Evet.
Çünkü 24 saatlik challenge'ının sonunda artık bayram geliyor değil mi? Bayramlık kıyafetini giyersin ve bayrama giriş yaparsın.
Evet, sonra ama arkadaşlar ama akşam olunca kapatmak zorundayız.
Ellerimizi öpersin, bizden bayram harçlıkları alır.
Ama akşam olmadan önce biraz daha vakit geçireceğiz.
Peki Eylül, 24 saatlik challenge'ın devam ederken bayrama girecek olanlara neler temenni edersin?
Şimdi arkadaşlar siz de bayram kıyafetiniz varsa siz de yorumlara yazıp bir de böyle yapmayı unutmayın. Bir de herkes size şeker dağıtmasını söyleyin. Ama böyle bir elbiseniz varsa giyin. Böyle
Büyüklerimizin
karşılayın.
ellerini öpelim.
Evet, bir de
Harçlıklarımızı alalım.
bir alalım.
Tabii her şeyden önce sağlık, mutluluk, huzur getirsin bize bu bayram. Eski bayramların tadı kalmasa da yine de yeni bayramlar.